Şöyle elimizde Allah. <laughs> Ben buraya geleyim, sen oraya git. Tamam, gel buraya. Çekimde misin şu an?
3, 2, 1, jump!
Merhaba değerli takipçiler. Size bugün burada duvar çıtalama yapacağız. Duvar çıtalama nasıl yapılır? Bunu ayrıntısıyla birlikte size göstermeye çalışacağız. Bunun için öncelik olarak bize lazım olan malzemeler şöyle göstereyim. Mastik tabancası, mastik. Şöyle gösterelim. Şu set halinde geliyor. Soğutucu, yapışkan. Çünkü mastik geç kuruyor. Geç kuruduğu için çıtamız aşağı doğru düşebiliyor. Biz bunu arkasına birkaç nokta şeklinde yapıyoruz. Daha sonra arkasından spreyimizi sıktığımız zaman mastik artık ne zaman kuruyorsa bu bizi çıtamızı orada tutmasına yardımcı oluyor. Çırpı ipi elinize olması gerekiyor. Şöyle bir çırpı ipi. Lazere falan gerek yok. Bu şekilde çırpı ipiyle çok rahat bir şekilde projelendirmeyi yapabiliyorsunuz. Zaten kalem olması gerekiyor ve bir metre olması gerekiyor. Çıtalarınızın olması gerekiyor. Şöyle gösterelim. 45 derecelik açıyla kesim yapan gönye kesim makinesinin olması gerekiyor. Sakın ola ki orada burada gördüğünüz bazı videolara itibar etmeyin. İşte testereyle kesilir şu bu gibisine. Kesinlikle inanmıyorsunuz bu tür şeylere. Testere makinesi olmazsa olmazlarından bunun. Çünkü 45 derecelik açıyla kestiğimiz ürünü birleşim yeri çok mükemmel olması gerekiyor. Aksi takdirde çok kötü, hiç nahoş olmayan bir görüntüyle karşılaşabiliyorsunuz. Malzemelerimiz bu şekilde. Bu gibi video içeriklerin gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Başlayalım biz. Şimdi gördüğünüz gibi biz burada daha önce bir projemizi çıkarttık. Bakın şurada 4 santim içeri girdim. İsterdim ki yani 10 santimle ben bu payla içeri girebilirim. Ancak çıtamız bu sefer gelip buraya dayanacağı için, yani buranın üstünden geçeceği için daha kötü bir görüntü oluşacağı için mecburi 4 santimle şu şekilde üstten şu şekilde 4 santimlik buradan 4 santimde aşağıdan çırpı ipiyle tuttuk. Bu şekilde çektik ve bu çizgi oluştu. Şöyle bir projemiz var şu an. 2'ye 2'ye 80. Bu şekilde biz burada bir çıta yapacağız. Şimdi şöyle, burada kesim nasıl yapılır onu gösterelim başta. Bu gördüğünüz elimizdeki polimer malzeme 45 derecelik gönül kesim makinesiyle keseceğiz. Bu 4 santimlik çıtamız oluyor. Şu şekilde. Bu arada diğer çıtaları gösterelim. Bu 2,5 santimlik. Şu da border. 4 santimliği dışında kullanıyoruz. 2,5 içeride kullanıyoruz. Bu şekilde çiftli oluşturuyoruz. Şimdi bazı ustaların affına sığınarak şunu demeye çalışıyorum. Poliüretan malzemeyi daha sıklıkla böyle öne çıkartmaya çalışıyorlar. İşte plastiksi malzeme boya tutmaz. Bakın burada gördüğünüz gibi biz burayı yapmışız ve boyatmışız. Herhangi bir şekilde boya soyulması olmuyor. Zaten şöyle bir şey, mantık olarak düşündüğümüzde bu polimer malzeme, plastik, ham maddesi bunun plastik. Pimapene değen herhangi bir boyada bile dahi kazıtmaya çalışırken, o plastiksi malzemeden o boyayı arındırmaya çalışırken o bile dahi çıkmıyor. Bu da onun ne kadar tutucu olduğunu, yani plastik malzemeyi boya tutmaz mantığı kesinlikle yanlıştır. Poliüretan malzeme darbeye karşı çok rahat bir şekilde darbe alabiliyor. O yüzden dolayı bu ürünü ben kullanıyorum. Tercihim bu yöndedir. Bunun dayanıklılığıyla alakalı şöyle göstereyim ben size. Bakın zorla kırabildim. Bu şekilde. Şimdi biz kesime geçelim. Burada size kesimi göstermeye çalışacağım. Bakın gördüğünüz gibi makinamın derecesi 45 derecelik açıda, 45 derecemizde bu şekilde ve kesiyoruz. Şuradaki boy uzunluğumuz 2 idi. Şu şekilde ucundan ucuna 2 metreyi işaretliyorum. Bu şekilde işaretledim. Daha sonra makinemin içine yerleştiriyorum ve kesimi yaptım. Her iki açımız şu şekilde bakıyor. Her iki açımız bu şekilde bakıyor. Şöyle mastiğimizi sürüyoruz. Bir karış aralıklarla mastiğimizi şöyle nohut parçasından biraz büyük bir şekilde Şöyle vuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi mastiğimizi nohut parçasından biraz büyük bir şekilde vurduk. Şöyle şu gördüğünüz o sprey kitimizin üzerinden çıkan yapıştırıcıyı şu şekilde. Çünkü dediğim şekilde mastik geç kuruyor. Mastik geç kuruduğu için duvardan bu malzeme biraz ağır olduğu için düşme ihtimali var. O yüzden dolayı Japon yapıştırıcısı özelliğine benzer. Halk dilinde Japon yapıştırıcısı deniliyor ona. Şöyle. Tabi bu duvara vurduğumuz zaman yapıştırıcıyı nereye vurduğumuzu bilmediğimiz için şöyle kalemle vurduğumuz yerleri çiziyoruz. En azından yapıştırıcımız nereye gelmiş onu görebiliyoruz. Vurduk şu an. Şöyle spreyimizi alıyoruz. Gelelim şöyle. Evet. Ve duvarımıza çizgimizi dışarı alacak şekilde şöyle tam çizginin üzerine vuruyoruz. Bu şekilde. Kimisi bunun yerine korneş yapıştırıcı kullanıyor. Ama ben bu tekniği daha hızlı olduğunu düşünüyorum. Şurada çizgimiz şurada. Çizgiyi attığım için kalemle biliyorum nerede olduğunu yapıştırıcının. Şöyle birkaç sefer spreyle vuruyorum. Bakın şurada çizgimiz var. Bu şekilde. Ve şu an tuttu. Bu şekilde ağır bir malzemedir. Sprey vurduğumuz için herhangi bir düşme falan olmaz. Bu şekilde. Bakın 45 derece ile kestiğim için bakın burası çok rahat bir şekilde oturdu. Testereyle bunu yapmaya çalıştığınızda bu kesim yamuk geleceği için birleşim yerleri çok kötü gözükecektir. Bundan dolayı kesinlikle testere işlemiyle yapmayı denemeyin. Aldığınız ürün çöp olur. Yanlış yapmış olursunuz.
Bu şekilde dış çerçevemizi bitirdik şu an. İç çerçeveye geçeceğiz birazdan. Şu gördüğünüz ara boşluklar ve birleşim yerlerinde ister istemez birazcık çok ufak açıklıklar kalabiliyor. Bunu da hemen şu şekilde göstereyim. Şu şekilde mastikle dolduruyoruz. Şöyle ıslak bir sünger yardımıyla fazlalıkları alıyorsunuz bu şekilde. Bakın şöyle göstereyim. Şurada mesela birleşim yerlerinde şöyle mastikle doldurduğunuz zaman o açıklık sıfıra sıfıra birleşmiş oluyor. Bu şekilde. Şimdi şu içeride gördüğünüz 2,5 santimli şu alanda içeriye uygulayacağız. Bunun için tabii bize projelendirmesi lazım. Ben genelde şu gördüğünüz 6 santimlik bordürü ortaya katıp çizimi ona göre oluşturuyorum. Ara boşluğu 6 santim boşluk veriyorum. Bu şekilde bakın. Projeyi ona göre çıkarıyorum. Ara boşluğu 6 santim olarak değerlendiriyorum. Tabii 8 verebilirsiniz, 10 verebilirsiniz. O size kalmış olan bir şey. Ama ne kadar birbirine yakın olsa, yani çok da arada boşluk az olmasın. Birazcık birbirine yakın olursa 6 santimliği daha iddialı görüyorum. Daha güzel oluyor, daha şık oluyor. Bu benim tercihim tabii ki de. Bakın bu şekilde birazdan çıtamız gelecek şuraya. Prizi en azından prizin içine. Mesela araya boşluğu ben 8 vermiş olsaydım veya duvardan daha çok bu tarafa çalışmış olsaydım prizin üstüne gelecekti çıtamız. Daha kötü bir görüntü oluşacaktı. Projeyi o şekilde tasarlayarak istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz.
Ve gördüğünüz gibi burada çıta işlemimiz bitti. Şöyle göstereyim. Burada çıtamız bitti. Şöyle göstereyim size. Şöyle mastiği çekiyoruz. Bu şekilde. Elimizde gördüğünüz bulaşık süngeri. Bunu biraz şöyle nemli tutuyorum. Biraz ıslak şeklinde. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde sünger yardımıyla birleşim yerinde bak görüyorsunuz. Şu şekilde en aza gelecek şekilde birleşim yerlerinde mastikle doldurduk. Alçıyla falan doldurmayın. Sonra çatlama yapıyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde mastikle temizlediğiniz zaman süngerle bu şekilde. Bakın dediğim şekilde projelendirmeyi, şu çıtayı biraz daha buraya geniş tutsaydım şu prizin üstüne oturacaktı. Şunu es geçtim. Bu şekilde projelendirmeyi bu şekilde çıkarttık. Prizin içine almak zorunda kaldık. Ve çıtamız bu şekilde bitti. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Burada çıta işlemi sonlandı. Size ayrıntısıyla birlikte gösterdik. Nasıl kesilir, projesi ne şekilde çıkarılır, adım adım bir şekilde size gösterdik. Faydalı olacağını düşündüğümüz için sizinle paylaşıyoruz. Bu gibi video içeriklerinin gelebilmesi için tekrardan belirtiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz.